Merhaba sevgili 3Şerit takipçileri. Bugün İstanbul'dayız. Civic RS lansmanındayız.
Evet, Honda'nın sedan sporcusu. Ben hatchback ile beraber oldum. Şimdi
Evet, sedanını da kullanmıştın galiba.
evet, sedanını kullanmıştım ama 1.5 litre turbo beslemeli motorunu hatchback'te kullandım ben. Şimdi sen kullanacaksın. Bakalım senin görüşlerin nasıl bu motorla ilgili.
Biraz kullanalım. Civic RS, tabii baktığımız zaman çok büyük tasarım farkı yok.
Evet, önden aynı Civic Sedan'la.
Önden aynı, tek burada panjur, hatchback de siyahtı galiba, değil mi?
Hatchback'te siyahtı, o da zaten 1.5 turbo donanımlıydı.
1.5 turboydu.
Bunda sedanın da krom kaplamaydı.
Burada siyah bir şey yapmışlar. Tasarıma gitmişler.
Evet, daha agresif olsun diye öyle bir tasarım yapmışlar.
Daha aynadan bakınca biraz şey olsun diye herhalde. Arkada da çok fark yok. Ufak bir spoiler var.
Ufak bir spoiler var. Onun dışında bu rengi farklı olan yanı.
Rengi farklı. Rally kırmızısı dedikleri bir renk bu modele özel gelecek.
Evet. Dışarıdan izlenimlerimiz şimdilik bu kadar. Bakalım içeride de bu renginin verdiği ve öndeki agresif tasarıma katkıda bulunabiliyor mu? Aynı performansı sunabiliyor mu içeride? Onu görelim.
Geçelim görelim bakalım.
Hadi geçelim.
Merhaba sevgili 3Şerit takipçileri. Bugün İstanbul'da Honda lansmanındayız. Honda Civic RS'i kullanıyoruz.
Evet, biraz kötü bir havaya denk geldik.
Evet, ne yazık ki çok yağışlı bir hava var. Ama yine de Civic Sedan'ın en üst seviye üyesi olacak, değil mi?
Sağdan gideceğiz. Evet, Civic Sedan'ın en üst seviye üyesi olacak. Civic Hatchback'te aynı motoru kullanıyorlar.
Evet,
Ben kullanmıştım onu geçen hafta. İki hafta oldu galiba ben onu kullanalı.
galiba.
Benim çok hoşuma gitmişti motor. Sen nasıl, beğendin mi?
Yani 1.5 turbo 182 beygir gücünde 220 Nm tork üretiyor.
182 beygir.
Dolayısıyla aracın ağırlığını rahatlıkla çekebilen bir ünite.
Evet.
Tabii sene 2017 oldu. Honda'ya da modern zamanlara hoş geldin demek istiyorum ben. Turbo motorlar
Ya, aynen öyle. Ya daha önce VTEC'leri hep vardı ama Type R'larda kullanıyorlardı.
ama atmosferik motorlarla genelde ürün gamlarını kullanıyorlardı. Şimdi Civic'e turbo getirerek rakiplerinin yıllardır yaptığı atılımı geç de olsa yakalamış oldular.
Ama çok, ya ben çok başarılı buldum. Şöyle, önce istersen biraz tasarımdan bahsedelim. Dışarıda çok fazla konuşamadık. Belki fırsat bulursak dışarıyı sonradan yapacağız.
Evet, fırsat bulursak çekeriz ama bulamazsak da burada anlatalım yine de.
Görüntülerle besleyeceğiz. Bildiğiniz aslında Civic Sedan, Honda Civic Sedan. Daha önce de lansmanına gidip fotoğraflamıştık. Önde senin söylediğin bir detay var. Standart Civic Sedanlarda krom ızgara vardı.
Evet, ön panjuru siyah yapmışlar.
Bunda siyah yapmışlar. Ben son zamanlarda çok kullanmaya başladım bu lafı. Zorunda kalıyorum. Piano black siyah.
Evet.
<laughs> Öyle bir terim var. Piano black. Şık gözüküyor, agresif gözükmüş şu anda.
Ama Allah'tan içeride bak çok kullanmamışlar.
Evet, dokunduğun zaman
Bazı otomobillerde ben biraz hassasım bu konuda.
burada ekranın etrafında var ama çok da aşırı parmak izi bırakmıyor. Bak bu.
Yok şeyde kullanıyorlar ya, direksiyon üstünde kullanıyorlar. Parmak izinden geçilmiyor yani. Neyse, burada yok, güzel, takdir ettim.
Evet, bir de şimdi kırmızı renginin içindeyiz. Bu modele, yani RS'e özel bir kırmızı renk bu. Daha diğer LPG'li versiyonlarda, benzinli LPG'li versiyonlarda bu rengi kullanmayacaklar.
Evet.
Bir de iki farklı rengi daha vardı galiba.
Siyah ve beyaz var ve bu kırmızı, rally kırmızısı dedikleri özel kırmızıları var.
Ha, evet, siyah ve beyaz var. Ya bu kırmızıyı gördüğümüz zaman ah RS geçiyor diyeceğiz.
Evet.
O anlaşılacak.
Ayrıca zaten bagaj kapağında RS logosu ve ufak bir spoiler'ı var.
Küçük bir spoiler. Küçük bir spoilerı var. Çok dikkat çekici aman aman bir spoiler değil. Aslında böylesi daha güzel.
İyi.
Hem sade hem de bir yerden RS olduğunu da gösteriyor bize. Yani bu renk.
Evet, otosanayiden çıkmış gibi görünmüyor araba.
Sadece RS'te var. Evet, aynen öyle.
Dolayısıyla güzel. Sade bir şıklık yakalamışlar. Civic'in zaten yeni Civic'in tasarımı fazlasıyla bence iddialı.
Ben çok beğenmiştim tasarımını.
Yok, başarılı ama
Yani ilk gördüğüm andan itibaren çok beğendim.
yani güvenli bir tasarım anlayışı değil.
Bir de bunu global tasarım olarak yaptılar. Yani Amerika'da da bu şekilde bu tasarımla satıyor. Eskiden hani değişirdi.
Evet, bütün dünyada.
Dünyada, Amerika'da farklı, Türkiye'de farklı gibi tasarımlar yaparlardı. Şimdi global bir tasarım oldu. Riskli bir tercih ama iddialı, şık da bir tasarımı var bence. Ben çok beğendim.
Evet. Özellikle arkadan baktığımızda gayet şık duruyor.
Aynen o kendine özgü stop lambaları C şeklinde. Civic C, C bir başı bir sonu.
Çok güzel gözüküyor. Karanlıkta bile anlayabiliyorsun uzaktan.
Evet.
Civic geliyor. Yani Civic gidiyor önünde.
Bu yeni LED'lerle beraber zaten hemen her marka böyle ufak dokunuşlar yapmaya başladı.
Biliyorsun.
Honda da buna katılmış.
Aynen öyle. Motor 1.5 turbo dedik. Ben hatchback'te 10 litre gibi bir tüketim yakalamıştım ama çok agresif kullanmıştım. Ben dağ yollarında kullanmıştım. Şimdi otobandayız ve makul bir süratle gidiyoruz.
Evet.
Kaç şu anda tüketim?
7.8 şu anda.
7.8.
Gitgide de düşüyor yani. Aracı biraz çalışır durumda bırakmışlar 10 litreyle aldığımızda.
Evet.
Yavaş yavaş düşüyor.
Ama tabii gazlayınca yine 10 litreyi yakalarız herhalde.
Yakalarız tabii. O <laughs> olabilir.
Yoksa ben mi çok tüketiyorum? <laughs> Tüketim uzmanı. Düşük tüketim uzmanımız da sen mi oluyorsun?
Daha uzak olamam herhalde <laughs> düşük tüketimden. Honda'nın verdiği fabrika verisi 6 litre. Tabii kombine kullanım 6 litre. Ama çok da uzak kalmayız diye tahmin ediyorum.
Evet. Yani şu anda 7.7 litre.
Hı hı.
Ya, tabii böyle kullanmaz insanlar. Şu anda 90 sabit gidiyoruz.
Evet, tabii bu biraz spor bir otomobil.
Birazdan virajlı yollara gelip arttırdığımızda
Biraz da
motor sesini de alalım biraz da.
motor sesini alıyor mu bilmiyorum ama biraz da performanslı kullanmaya yönelik bir otomobil tabii açık konuşmak gerekirse. Motor ve şanzıman ikilisi başarılı bir şekilde birlikte çalışıyor. Bunun atmosferik versiyonunda da aynı şanzıman var yanlış bilmiyorsam.
Evet, ben orada gerçekten şey olmuştum böyle. Eyvah dedim. Civic RS'te de CVT şanzımanla geliyor dedikleri zaman
Bu arada 7 ileri CVT şanzıman var, onu söylemedim galiba.
ha, evet, 7 ileri CVT şanzıman var. Ben atmosferik LPG'liyi kullandığımda eyvah dedim. Yani Civic RS'te de bu şanzıman geliyorsa yandık demiştim. Ama hatchback'te kullandığımda aynı olmadığını fark ettim. Yani şanzımanın ismi aynı ama ufak dokunuşlar yapmışlar şanzımana. Tork ayarlarını değiştirmişler ve gerçekten yani 182 beygirle benim hoşuma gitti. Beklediğim kötü etkiyi yaratmadı bende.
Tabii ekstra güç olunca şanzıman da daha rahat çalışıyor biraz.
Tabii hem ufak dokunuşlar hem de o ekstra güçle oldukça iyi performans veriyor anladığım kadarıyla bu da.
Evet, gayet başarılı.
Kulakçıklar da var.
Evet, kulakçıklar Honda kullanmayı seviyor bunları. Tabii
S modu da var.
vites kolundan vites değişimi yapılamadığı için kulakçıklarla bu işi çözüyoruz.
Ya aslında bence kulakçık böyle sportif bir otomobilde Vites kolundan değiştirmekten daha etkili bir yöntem. Çünkü hem sportif otomobillerde elini direksiyondan ne kadar az ayırsan o kadar iyi. Yüksek performanslı kullandığında.
Kesinlikle daha güvenli.
Bir de birçok kişinin sevdiği bir şey bu. O oyuncak gibi oynayabilirsin de. Yakıt tüketimi öyle biraz artar tabii sürekli vitesle oynayınca ama.
Evet tabii. Yarış arabası kullanır gibi hissediyor insan kendini bir yerde.
Öyle. Yağmurun sesi de size kadar geliyordur. Çok hızlandı yağmur.
Evet, biraz yavaşlayalım, sesi azaltalım. İç mekandan da biraz bahsedelim.
Ortada bir ekran var. Ben bu ekranı kurcaladım. Dokunmatikleri iyi. Ama ben geçen hafta Octavia testine gittim.
Evet.
Oradaki ekranla yani çok kıyaslamak gerekir mi bilmiyorum ama biraz daha geç tepki veriyor. Yani bu dokunmatik ekranların ortak özelliği aslında biraz dokunmatik değil de bastırmatik gibi, hani düğmeye basıyormuş gibi basıyorsunuz dokunmatik ekrana. Volkswagen grubunun kullandığı ekranda telefon ekranı gibiydi. Tabii onun da şeyi ne kadar iyi bilmiyorum. Yani tozlandığı zaman sürekli açıkta olan bir şey olduğu için o ekranı da uzun dönem kullandığında problemleri olur mu bilmiyorum. Çünkü otomobilde genelde böyle hafif uzun süre dokunmalı ekran tercih ediyor markalar.
Bir de mat bir tasarım.
Evet, mat bir tasarım var. Etrafında bir çerçeve var, piyano black. İçinde bir de mat çerçeve var. Bu şeyler beni zorladı. Sen ne düşünüyorsun? Ses açma kapama düğmeleri dokunmatik olunca
Tabii direksiyon üstünde de olduğu için sürücüyü çok etkilemiyor.
ha tabii seni
Bunlar
bana biraz uzak, ekran için uzanmam gerekiyor. Biraz sana dönük olmuş ekran.
tabii direksiyon üstünde de varken ikisini de sürücüye dönük yapmak ne kadar makul.
Spor otomobil alınca dediğim gibi hep sürücü odaklı oluyor otomobiller.
Evet. Sürücü arabası gibi. Gösterge panelinden biraz bahsedeyim. Ortada bir LCD ekranla koymuşlar. Analog gösterge değil. Sağda ve solda yarı analog göstergeler var. Benzin ve hararet göstergesi. Normal Civic'ten farkı kırmızı olması. Gösterge renginin. Normalinde mavi sanırsam.
Evet, normalinde maviydi. Bu ekranda da bir kırmızı arka plan var. Ama bu ekranın rengini değiştirebiliyoruz buradaki seçeneklerden.
Yani birkaç farklı renk seçeneği var.
Evet, birkaç farklı renk seçeneği var. Ekranın rengini değiştirebiliyoruz arka plan. Ben biraz bu taraftan da bahsedeyim.
Evet, yolcu olarak nasıl hissediyoruz?
Yolcu olarak koltukları çok konforlu buldum. Evet, sürücü odaklı ekran vesaire sürücüye dönük biraz. Ben de biraz geride oturuyorum şu anda rahat edeyim diye. Arka koltuğa da hatchback'te geçmiştim ben.
Ve orada bazı eleştiriler vardı. Yabancılarda test izledik. Kafası tavana değmiş falan. Herhalde 2 metreydi o adam. Çünkü benim gerçekten yani arka koltuk ayarı diye bir şey yok. Ben oturduğum zaman bayağı mesafe vardı. Bunda da aynı şekilde tabii hatchback gibi alçalmıyor arkası. Yine bir kupe formu var bu otomobilin de aslında.
Evet.
Kendi tasarımından öyle bir formu var ama kafam rahat etti. Diz mesafesi de elbette yani sedan bir otomobilin içindeyiz. Rahat olmasa biraz sıkıntı yaratabilirdi.
Zemin tamamen düz mü bunda da yoksa
Bence güzeldi. Zemin düz değil. Yani arkası aslında 3 kişilik değil. Yani arkası 2 kişilik diyebilirim. 3. kişi kısa mesafelerde seyahat edebilir. Ortası çok rahat etmez ortaya oturan kişi.
ha,
Yani yan koltuklar rahat kavrıyor da o ortanın hafif yüksekliği. Ya şaft geçiyormuş gibi aslında ama tabii önden çekiş bir otomobil olduğu için şaft geçmiyor. Tasarımı öyle sadece. Ortadaki çok rahat etmez. Uzun seyahatlerde 5 kişi gidilmez bu otomobilde. 4 kişi ideal, evet.
4 kişi ideal. Peki fiyata gelelim.
Fiyat 109.900 lira.
Evet, en pahalı Civic.
En pahalı Civic, evet. Bu donanımları
Type R gelince aşacak. O gelene kadar en pahalı Civic olarak kalacak muhtemelen.
evet. Bu donanımları ben Civic Hatchback'te gördüm ama onlar gelmiyor Türkiye'ye. Yani Civic Hatchback'ten pahalı aynı motor var diye düşünenler için hemen o ayrıntıyı söyleyeyim ben size. Bunda sunroof, ekranın içindeki bağlantılı özellikler, koltuk ısıtmalar vesaire gibi donanımların hepsi standart olarak geliyor. Yani executive donanımın üstüne bazı eklentiler var. İşte spoiler gibi executive donanımın üzerine eklenmiş bir versiyon RS. Dolayısıyla en donanımlı ve o sebepten dolayı en pahalı Civic aslında.
Yol tutuşa gelirsek standart Civic'ten bir farkı yok. Süspansiyon yapısının ya da direksiyon yapısının. Ayrıca bir spor modu da yok otomobilde. Dolayısıyla aynı ama başarılı. Civic'in zaten.
Evet, başarılı. Ben hatchback'te de çok beğenmiştim. Sürekli hatchback deyip duruyorum. Onun da sebebini söyleyeyim. Geçtiğimiz haftalarda yaptığım hatchback testinde çok fazla yorum vardı altında. Şu donanım gelmeyecek mi, şu özellik gelmeyecek mi, niye bu kadar donanımsız diyenler vardı. Honda aslında biraz da şöyle diyebilirim. Kendi ülkesinde, yani Türkiye'de, Honda Türkiye'de ürettiği modeli satmayı daha çok kafasına koymuş anladığım kadarıyla. O yüzden hatchback'tense bunu daha donanımlı getiriyor. Hatchback İngiltere'de üretiliyor.
Evet.
Bu Türkiye'de üretiliyor. O yüzden buna daha yüksek donanım seviyesini koymuş ki anladığım kadarıyla RS'i satmayı tercih ediyor hatchback'e göre.
Honda Türkiye tabii biraz da bu otomobili premium noktaya konumlandırmaya çalışıyor.
Evet, Accord'un müşterisini buraya almayı hedefliyor. Accord bildiğiniz gibi artık Türkiye'de satışı yok Accord'un. O yüzden bu
D segmentine birazcık kayma yapma amacındalar.
evet, yüksek seviye teknolojiler, işte düğmeyle giriş, anahtarsız giriş sistemi, düğmeyle çalıştırma gibi şeyleri eklemişler.
Evet.
Onlarla üst sınıfa hitap etmek istiyor Honda.
Bagajı rakipleriyle çok fazla farkı yok. Standart bir C segment sedan bagajı. Rahat rahat bir ailenin seyahat bagajını alabilecek kadar geniş.
Evet.
Öyle bir sıkıntı yaratacak bir durum yok yani ortada. En büyüğü Renault Megane olduğunu iddia ediyor. Honda da birazcık daha küçük bir bagajla rekabette kalıyor. Rekabetçi bir bagaj hacmi var yani. Unutmadan söyleyelim. Civic hatchback'te çok sorulmuştu.
Evet.
0-100 km hızlanması da 8.1 saniyede tamamlıyor otomobil. Aynı motor. Hemen hemen aynı ağırlıkta herhalde.
Bunun sanırım biraz daha düşük hatchback'e göre. Emin değilim çünkü orada net bir rakam alamadık. Yani 7.4 gibi bir rakam aldım ben. Doğrulatamadık Honda'cılara. Orada bir türlü bilgi alamadık. Burada kesin bilgi aldık. 8.1 saniye.
Tabii Honda'nın verdiği bilgi.
Yani eğer öbürü 7.4 ise 0.6 saniye gibi bir fark var ama işte resmi bir bilgi değil.
Değil tabii. Zaten bağımsız testler bunu daha çok şey yapacaktır herhalde.
Tabii bu sonuçta fabrika verisi.
<laughs> Evet.
Yani nokta 1 saniyenin nokta 6 saniyenin de yarışa girmeyeceksiniz öyle bir çok da bir önemi yok ama belki yarışa girecekler vardır, söyleyelim.
Aynen öyle.
<laughs>
RS ya. Onun için <laughs> söylemek lazım tabii. Spor otomobil.
Tabii.
Evet. Konuğumuz Civic Sedan RS.
Bir de ben.
Bir de Cem.
<laughs>
Ben Çağrı Özcan. Cem Özenen'le birlikte bir ilk sürüş izlenimimiz gibi oldu bu.
Evet, çok bir test sayılmaz. Çünkü çok test edecek vaktimiz yoktu. Tek günlük bir sürüş organizasyonuydu.
Evet.
İlk sürüş izlenimi diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Tekrar yine başka yerlerde, bugün İstanbul'daydık.
Evet.
Başka bir yerlerde görüşmek üzere.
İlerleyen testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.